Türkiye'nin önde gelen TUDEM yayın grubunun Hatay'da düzenlediği deneme sınavında İskenderun Özel İKEM Koleji farkını bir kez daha ortaya koydu. altıncı ve sekizinci sınıflarda Hatay birincisi, ikincisi ve üçüncüsü Özel İKEM Koleji'nden çıktı. Eğitim camiasında üstün başarı grafiğiyle tanınan İskenderun Özel İKEM Koleji, başarı üstüne başarı ekleyerek Hatay'da bir ilki başarmanın gururunu yaşadı. TUDEM yayın grubunun Hatay bölgesinde düzenlediği deneme sınavlarında Özel İKEM Koleji altı B sınıfı öğrencisi Selin Akkaya birinci olurken yine altı B sınıfı öğrencilerinden Kaan Çevikler ikinci, Egemen Aray ise üçüncü oldu. sekizinci sınıflarda ise Özel İKEM Koleji sekiz C sınıfı öğrencilerinden Arda Gürpınar birinci olurken sekiz A sınıfından Burak Caymaz ikinci, sekiz A sınıfından Şimal Özden ile sekiz B sınıfından Simge Üstün üçüncü oldular.
Birazdan açıp göstereyim.
Elde edilen başarıya kayıtsız kalmayan TUDEM Yayın Grubu ile İskenderun Özel İKEM Koleji yönetimi ise öğrencilerini çeyrek altın ve hediye çeki ile ödüllendirdiler.
Çocuklar açılmıyor da altın var ama kesin. Şöyle gözüküyor.
Okul konferans salonunda düzenlenen törene ise İKEM Koleji kurucusu Levent Hakkı Yılmaz da katılım gösterip başarılı öğrencilerini tebrik etti.
Alın garanti. İşte çocuklar, çeyrek altın. Tebrik ederim.
Öğrencileriyle gurur duyduğunu açıklayan İskenderun Özel İKEM Koleji İlkokul ve Ortaokul Müdürü Galip Şener yaptığı konuşmasında şöyle konuştu.
Şunu bir kez daha gördük. İKEM Koleji'nde yapılan çalışmaların ne kadar doğru olduğunu, ne kadar hedefine uygun olduğunu gördük. Çünkü biliyorsunuz ki geçmiş yıllarda genel ortalama bazında yedi sekiz yıldan beri Hatay birincisi olma özelliği taşıyoruz. Bunun yanında özellikle iki bin on iki S B S'de Türkiye otuzuncusu olmakla çok büyük bir derece elde etmiştik ve zirveye çıkmıştık ciddi anlamda. iki bin sekiz O K S'de de kırk dokuzuncu olmakla fitil ateşlemiştik aslında. Ondan sonra ilerleyen yıllarda doksan üçüncülük, yüz elli beşincilik, yüz doksan beşincilik ve en sonunda resmi kayıtların bize ulaştığı iki bin on iki S B S'de otuzuncu olduk ve ondan sonra da bakanlık tarafından bu açıklamalar yapılmamaya başlandı. Çeşitli sebeplerden dolayı. Fakat biz biliyoruz ki yerleştirdiğimiz öğrenci oranıyla, ortaya çıkan genel ortalama bazıyla her ne kadar sınavla öğrenci almasak da Ortaya çıkan sonuç bizim ne kadar doğru bir iş yaptığımızı gösteriyordu. Tabii bunda özellikle Ar-Ge biriminin etkisi büyüktü. Ben Erdinç Bey'e gerçekten bu konuda teşekkür ediyorum. Çünkü oluşturulan birim sayesinde biliyorsunuz ki orada dört tane öğretmenimiz sadece ve sadece sizlerin eksiklerini gidermek için ve e, sınav sonuçlarınızın analizini yapıp bu noktada etütlere alınmanız için oluşturuldu. Bu noktada ölçme değerlendirme birimimizle beraber ortaklaşa olarak sınav analizleri çıkıyordu ve etüt merkezinde paylaşılıyordu. Onlar da sizleri gruplar halinde, küçük ya da büyük gruplar halinde birebir etütler alıyorlardı. Hala da alıyorlar zaten. Ve bu şu anda tam olarak yerine oturmuş ki ortaya çıkan tablo bunun sonucudur.
İskenderun Özel İKEM Koleji'nin yirmi beş yıllık bir çınar olduğunu ve bu sürecin değerlendirilip sınav yapılmadan öğrenci alımının düşünüldüğünde elde edilen başarının tesadüf olmadığını kaydeden kurucu Levent Hakkı Yılmaz ise TUDEM yayın grubunun düzenlediği sınava değindi.
Ee, çocuklar, ben de arkadaşlarınızı tebrik ediyorum. Biliyorsunuz İKEM Koleji yirmi beş yıldır Hatay'da eğitim öğretim veren bir kurum. yirmi beş yıl e, eğitimcilik hayatında çok e, kısa bir süre değil çocuklar. yirmi beş yıldır bin dokuz yüz doksan yılında kurulan bu okul sizin gibi birçok öğrenciye eğitim öğretim hizmeti verdi ve birçok başarılı öğrencileri bu kurumdan mezun ettik. Hatay'ın yirmi beş yıllık süreç değerlendirildiğinde sınav yapılmadan, hiçbir sınav yapmadan öğrenci aldığımızı düşünürsek, yani öğrencileri seçerek değil, müracaat eden öğrencilerin kayıtlarını aldık ve bu öğrencilerin tamamı bizim okulumuzda okudu, biz mezun ettik. Okulun TEOG sınavları işte S B S ile başladı, seviye belirleme sınavı, sonra O K S oldu, sonra adı te-, temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavı oldu. Bu sınav sonuçlarının Hatay ortalamasına bakıldığında İKEM Koleji yıllardır en yüksek ortalamaya sahip bir okul. Bu küçümsenecek bir başarı değil. Bu başarıyı önce bizim öğretmenlerimiz, idarecilerimiz, öğretmenlerimiz ve sizler sayesinde yakaladık. Bugün e, ders yapılan sınav TUDEM'di değil mi? TUDEM biliyorsunuz Türkiye'de çok e, bilinen bir e, sınav, kaliteli sınav sorularının olduğu bir yayın evinin e, düzenlediği sınav. Bu sınav gerçekten yıllardır e, Türkiye'de birçok okullara uygulanan bir sınav ve çok ağır soruların sorulduğunu bildiğim bir sınav. Zorlayıcı bir sınav. Bu sınavda başarılı olmak demek Ee, gerçekten başaran çocuklarımız için ifade etmek gerekirse küçümsenecek bir şey değil, başarı değil. O yüzden e, hepinizi ben e, tebrik etmek istiyorum. Okulumuzun genel ortalaması Türkiye ortalamasının oldukça üzerinde gibi gözüküyor. Ben bu açıdan da e, hepinizi e, tebrik ediyorum. E, başta birinci, ikinci, üçüncü olan çocuklarımız olmak üzere bütün öğrencilerimi de e, tebrik ediyorum. Bu sizin başarınız İKEM'in başarısı demek. İKEM yirmi beş yıllık bir aile. yirmi altıncı yıla gireceğiz. Bu okula, bu okulun adını taşıdığınız için kendinizi bir kere iyi hissetmeniz gerekiyor. İKEM Koleji yıllarca Hatay'ın lokomotifi oldu. Her alanda, sporda, resimde, müzikte, sanatta, birçok alanda öncü olan bir okuluz. Bu başarımızı biz sürdürmek istiyoruz. Ben okul kurucularından birisi olarak ve yıllardır çalıştığım idareci arkadaşlarımla birlikte ve yeni aramıza kattığımız yeni ekibimizle birlikte sizleri daha ileriye taşıyacak hangi <clears throat> kararların alınması gerekiyorsa bu kararları da hızlı alıp hayata geçirmeye e, gayret ediyoruz.
Sona eren konuşmanın ardından Özel İKEM Koleji kurucusu Levent Hakkı Yılmaz tarafından dereceye giren öğrencilere hediyeleri takdim edildi. Düzenlenen program öğrencilerin ve öğretmenlerin hatıra fotoğrafı ile son buldu.